Dostlar selamlar. Bugün on üç Ağustos iki bin yirmi. Çok uzun zamandır Çayırova'dan geçen herkesin bana yolladığı bir tane uçak fotoğrafı var. Yol üzerinde olduğunu tahmin ettiğim, yani bir geçiş güzergahında olduğunu tahmin ettiğim bir yerde koskoca bir Airbus A üç yüz kırk var ve neredeyse o güzergahtan geçen bütün takipçilerim bana bu uçağın fotoğrafını atıyorlar, hikayesini soruyorlar. Ben de şöyle bir şey yaptım. Çayırova Belediyesi'nin bir tane WhatsApp hattı var. Belediyenin web sitesinden bulduğum bir telefon numarası. Oraya söyledim. Ben böyle böyle bir yayıncıyım. Benim takipçilerim de bu uçağı çok merak ediyorlar. Bu uçakla ilgili bilgi almak istiyorum sizden dedim. Tabii gelin görüşelim dediler. Şimdi direkt Çayırova Belediyesi'ne kuracağım navigasyonu, İstanbul'dayım, yola çıkacağım. Belediyeye gitmeden önce uçağı da öncesinde bir görüntüleyeceğim. Ondan sonra belediyeye gideceğiz. Belediyeden bilgi alacağız. Bakalım bu uçağın hikayesi neymiş, akıbeti ne olacak? Bütün bunlarla ilgili bilgi alacağız. Kemerimizi bağlayalım, motorumuzu çalıştıralım. Özellikle turbo dizel araçlarda, daha doğrusu turbo barındıran bütün araçlarda ilk çalıştırmada birazcık turbonun yağlanmasını bekleyin. Direkt motoru çalıştırır çalıştırmaz hareket etmeyin. Bu günün ilk çalışması bu otomobil için. Hadi çıkalım yavaştan yola. Aa, kamera düşüyor. <laughs> Tamam, artık bunu alalım buradan, yeterli. Bu arada Çayırova Belediyesi'ne de teşekkür etmek istiyorum. Çok etkin ve doğru bir iletişim kurdular. Web sitelerinde bir WhatsApp hattı vardı. Oraya yazdım, böyle bir konu var, bana nasıl yardımcı olabilirsiniz diye. Gelin bilgi verelim dediler. Harika, bu kadar. Yani teknolojinin imkanlarından faydalanarak gayet doğru, gayet güzel bir iletişim kurdular. Öyle yani, bunu da belirtmeden geçmek istemedim. Yoldayız şimdi. Tipik İstanbul trafiği. Bir gidiyoruz, bir gidemiyoruz. Bakalım Çayırova'da görüşeceğiz. Evet, geldim sayılır. Şu anda Kocaeli il sınırına girdim. Ee, Şekerpınar Çayırova kavşağından şu anda içeri doğru giriyorum. Tem'den çıkıyorum. on iki dakika gösteriyor. Uçağın tam olarak yerini bilmiyorum ama herhalde yani o kadar çok kişi fotoğrafını attığına göre yol üstünde bir yerde şimdi karşıma çıkar. Belediyeye gitmeden önce bir uçağın yanına gideceğim. Bir uçağı inceleyeceğim. Sonra belediyeye gideceğiz, bilgi alacağız. Şimdi bu navigasyon bizi Çayırova Belediyesi'ne götürüyor ama Şekerpınar burayı gösteriyor. Önce bir şu Şekerpınar'a girelim. Zaten vaktimiz vardı. Bana saat on yedide gelin e, dediler. Saat şu anda on beş, hatta on dört kırk altı. Yani daha bayağı vaktimiz var. O yüzden önce gidelim şu uçağı bulalım. Evet, tahmin ettiğim gibi zor olmadı uçağı bulmak. Hiç bilmiyordum nerede olduğunu. Sadece Şekerpınar'da olduğunu biliyordum ve şöyle birazdan şu kamyonlar geçtikten sonra görülecek. Orada öylece duruyor.
Geldik, yanındayız. O her gördüğünüzde fotoğrafını attığınız, çok sorduğunuz uçağın yanındayız. Yakından inceleyeceğim diyeceğim ama pek yakından incelenecek bir şey kalmamış. Yani gördüğünüz gibi sadece kabuk var. Normalde dört motorlu bu uçak. Sadece iki motorunun kabuğu var. Diğer iki motor da yok. Zaten motorların iç kısmında boş, dediğim gibi sadece dış kısım. Kabuk yani işte, ne anlarsanız. Kapılar yerinde duruyor. İniş takımları yerinde duruyor ama normalde A üç yüz kırklarda biliyorsunuz gövdenin ortasında bir iniş takımı daha var. O yok. Aa, gayet heybetli, büyük. Ama ne yazık ki çok yani kötü, bakımsız durumda bir A üç yüz kırkla birlikteyiz. Vay be. Uçakla ilgili biraz bilgi vereyim size. Nerede vereyim? Şöyle güzel bir yere kamerayı kurayım, orada vereyim. Arkamda görmüş olduğunuz uçak Türk Hava Yolları için üretilmiş bir Airbus A üç yüz kırk Tango Charlie Juliet Delta Lima'ymış tescili. Meşhur Deli Mike'ın kardeşi yani. Hem Deli Mike'ın hikayesini hem de Türk Hava Yolları'nın Airbus A üç yüz kırkların hikayesini daha önce uzun uzun anlatmıştık biliyorsunuz. Merak edenler ilgili videoya gidip izleyebilirler. bin dokuz yüz doksan dört model bu uçak. Üretilen elli dördüncü Airbus A üç yüz kırk. iki bin on beş yılına kadar Türk Hava Yolları'nda aktif olarak kullanılmış, yolcu taşımış. iki bin on beş yılında Sabiha Gökçen Havalimanı'na çekilmiş ve orada artık ayrıştırılmaya başlanmış. İşe yarayan parçaları alınmış ve dışarıda işte böyle sadece bir kabuk kalmış, hurdası kalmış. Uçağın bu gövde kısmı da iki bin on sekiz yılında, yani üç sene Sabiha Gökçen Havalimanı'nda yattıktan sonra iki bin on sekiz yılında buraya getirilmiş. Şu an bulunduğu bölgeye getirilmiş. Tabii anladığım kadarıyla hem uçakla ilgili hem de bu bulunduğu bölgeyle ilgili planlar daha farklıymış ama henüz hayata geçirilememiş. Birazdan bütün bu konularla ilgili daha detaylı bilgi alacağız. Hadi bakalım şöyle uçağın etrafında dolaşalım biraz daha. Zaten içine girmek pek mümkün değil. Çok yüksek bir platformda. Ama şöyle bir etrafında dolaşalım. Bir bakalım, inceleyelim. Ondan sonra gidelim belediyeye, bilgileri alalım. Tabii normalde dört motorlu bu uçak biliyorsunuz. Airbus A üç yüz kırklar. Fakat sadece iki motorunun, o da sadece dış kısmı kalmış. Motorların içi yine boş gördüğünüz gibi. Gövdenin ortasında bir iniş takımı oluyor Airbus A üç yüz kırklarda. O da yok. Sadece arkadaki şu iki iniş takımı mevcut. Onun dışında tabii yani dış kabuk çok e, harap olmuş vaziyette. Çok bakımsız duruyor. Tam hurda olmuş yani şu an göründüğü kadarıyla. Şurada acaba uçağa ait olan bir parça var mı diye bakıyorum da bu mesela. Evet, şu parça mesela uçağa ait bir parça. Ama tam olarak neresi tabii bunu bilemiyoruz.
Kapılar yerinde. İniş takımları yerinde. Şurada statik portları görüyoruz. Tabii üç yüz kırk da büyük uçak. Yani şöyle yanına geldiğimiz zaman tekrar görüyoruz. Büyük uçak. De ben bu uçaklarla, özellikle A üç yüz kırk üç yüzlerle uçmayı çok isterdim. Neden çok isterdim? Çünkü bu uçakların çok böyle karakteristik kalkışı var. Böyle sürüne sürüne kalkıyor. Sanki böyle tutunamayacakmış gibi bir ilginç, dışarıdan böyle izlerken çok heyecan veren bir kalkışları vardı. Bunu içeride yaşamayı, bir yolcu olarak deneyimlemeyi isterdim ama kısmet olmadı. üç yüz kırklarda biliyorsunuz artık e, emekliye ayrılıyor. Çok zor. Evet. Bu şekilde yani dediğim gibi gösterecek çok da fazla bir şey yok. Şurada bir şey var. Oksijen maskesi diyor. Şu içeride boom set diyor, headset diyor, hand mic diyor. Bunun tabii tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama bu da uçağa ait bir parça. Mesela bak iniş takımının üzerinde Airbus A üç yüz kırk, iki yüz ve üç yüz Main Landing Gear etiketini görüyorum. Tescil tabii ki silinmiş. Arkada sadece Airbus A üç yüz kırk yazıyor. Bu şekilde yani uçağın etrafında size anlatabileceğim, söyleyebileceğim daha fazla bir şey yok. Müze, müze. Dostlar, müze. Bizim ülke olarak iyi bir sivil havacılık müzesine ihtiyacımız var. Bu uçakların, bu ve bunun gibi bir sürü Türkiye'de hurda yolcu uçağı var. Bir müzede değerlendirilmesi gerekiyor. O müzeye gençlerin e, elinden tutulup çocukların götürülmesi gerekiyor. O çocukların müzede bunları görüp merak etmesi gerekiyor. O zaman işte gerçekten Türkiye'de havacılık çok daha iyi noktalara gelir. O zaman yerli olarak güzel şeyler üretebiliriz. Çünkü çocuk bunu görecek, ben de yapabilirim diyecek. Ben de ileride bunun bir parçası olabilirim diyecek. Yani bunların bir müzede değerlendirilmesi lazım. Çok böyle boyumdan büyük laflar ediyormuşum gibi gözükebilir. Katılırsınız, katılmazsınız. Kendi süzgecinizden geçirin. Orası ayrı mesele ama ben böyle düşünüyorum. Uçağın yanından aktarabileceklerim bu kadar. Gidelim bir de bilgi alalım bakalım uçağın akıbeti ne olacak.
O uçak bahsettiğiniz üzere Airbus A üç yüz kırk bayağı da büyük bir uçak, büyük, geniş ve uzun bir uçak. Daha önce oraya konuldu. Önceki proje ilk planlanan restoran yapılması düşüncesiydi. Ve fakat şimdi yeni düzen, yeni çağ, yeni nesile baktığımız zaman oranın bir restorandan ziyade bir bilim merkezi olmasının başkanımız daha isabetli olacağına karar verdi. Elbette istişareyle bölgenin ihtiyaçlarını da düşünerek ve çağın ihtiyaçlarını düşünerek bilim merkezi olmasının daha isabetli olacağına karar verdik.
Nasıl yapılabilir, nasıl edilebilir diye düşünürken orayı bir konsept, bir proje olarak diye düşündük. Yani sadece uçak ve içi değil, etrafıyla birlikte genel anlamda düşünerek bir bilim merkezi ve onun çevresinde kümelenen bir sosyal alan olarak planladık. Elbette uçağın dışı vesaire biraz restorasyondan geçecek, içi de restorasyondan geçecek. Uçağın içi ile alakalı söyleyeyim. Uçağın içi bir e, sanal gerçeklik alanı, bir simülasyon merkezi olarak e, planlanıyor, projelendirildi. E, uçağın içine gelen özellikle gençlerimiz veya kendini e, genç hisseden veya her yaştan insanlarımız e, V R gözlüklerle e, birlikte e, uçağın içine girdiklerinde e, V R gözlüklerini takacaklar e, ve o da sanal gerçeklikle birlikte e, uçak Çayırova'dan hareketlenip işte İstanbul'a, oradan tarihimize bir yolculuk yapacak, oradan da geleceğe bir yolculuk yapacak. Uçağın yanına da yine bir küre şeklinde bir bilim merkezi planlıyoruz. Bu bilim merkezinde de işte daha önceki buluşlardan tutun da işte şimdi yapılan icatlara kadar yine gençlerimizin, çocuklarımızın ufkunu açacak bir alan düşünüyoruz. Bir küre şeklinde onu düşünüyoruz ki biraz daha çünkü kare binaların maalesef böyle keskin çizgileri hayallere biraz sınır koyabiliyor ama küre olduğu zaman bizim hayallerimiz biraz daha, çocuklarımızın, gençlerimizin hayalleri biraz daha açılabiliyor. Küre şeklinde bir bilim merkezi düşünüyoruz. Fakat orayı
Tarihle ilgili bir şeyler sorsam, bir e, timeline'ı var mı bu işin? Ne zaman tamamlanır?
yani şu an projelendirilmesi bitti ve fakat yine hani çok hani bir aylık iki aylık bir mevzu değil tahmin edersiniz ki ama yani bizim hani bu dönem dediğimiz bizim iki bin yirmi dörde kadar olan bir görev süresi var.
Mutlaka.
Bu dönem içerisinde yapımını bitirmeyi düşündüğümüz, belki bir iki sene içerisinde projelendirip kendimiz veya yapı işlet devret şeklinde yapmayı planladığımız bir alan.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Zaman ayırdınız.
Ben çok ben çok teşekkür ederim siz geldiğiniz için bu tarafa.
Çok sağ olun. Evet dostlar, bir çekim gününün daha sonuna geldik. Çok uzun zamandır merak ediyordunuz bu uçağı. Fotoğraflarını atıyordunuz. Gittim. Sizin için çektim. En yetkili ağızlardan da bilgi aldım. Umarım memnun kalmışsınızdır. Eğer memnun kaldıysanız, hoşunuza gittiyse, iyi vakit geçirdiyseniz bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Etkileşim önemli biliyorsunuz. Benim dönüş işlem başladı. Trafik başladı yavaş yavaş. Artık kaç saatte dönerim Allah bilir. Neyse, değer. Ben zevk alıyorum, keyif alıyorum bu işten. İyi ki varsınız. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.